Herkese merhaba, ben Emre Domaç. Bu videomda Nofollow ve Dofollow kavramlarından bahsedeceğim. Öncelikle Nofollow kavramını anlatayım. Nofollow şu oluyor tanım itibariyle. Web sitemdeki bir sayfadan başka bir web sitesindeki sayfaya linklendirme yaptığımda arama motorlarına diyorum ki bu bağlantıyı takip etme ya da benim web sitemden diğer web sitesine bağlantı verme demek istiyorum. Biraz daha açalım. Şöyle ki ben web sitemden başka bir web sitesine linklendirme verdiğim zaman arama motorları diyor ki bu bir sıralama sinyalidir ve Emre Domaç'ın bu sayfasının sıralama otoritesinin bir kısmını verdiği linkteki web sitesiyle paylaşayım diye düşünüyor. Ama ben o linke nofollow verdiğimde bu paylaşımı yapmıyor ve benim SEO gücümü koruyor. Örnek verecek olursak bakın burada VPS Hide Login ya da Loginizer, bakın SiteGround diye neye vermişim? Bir tane hosting firmasına linklendirme yapmışım. Ama ben bu linklendirmede bu linke nofollow özelliği koyduğum için benim bu sayfamın sıralama gücünü ya da SEO gücünü gidip SiteGround'la paylaşmayacak arama motorları. Google'da olabilir, Yandex'te olabilir, Bing'de olabilir, fark etmez. Hepsi artık bunu kabul etti. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Gelin beraberce bakalım. Şimdi bu bir tane nedir? Öylesine bir sayfa. Yazıyı düzenle diyoruz. Şimdi Gutenberg editörde bunun için bir özellik var. Mesela kitabı oluşturmak üzere dedim. Şuradan link veriyoruz. Şu sayfaya link verdiğimizi düşünün. Sağ tıkla yapıştır dedim. Seçtim. Bakın şuradan ne diyor? Yeni sekmede aç ve nofollow olarak işaretle diyor. Yani bu sayfanın otoritesini ya da sıralamadaki gücünü benim ilgili sayfamla artık paylaşmayacaktır. Şunu biraz daha şöyle koyulaştıralım. Tekrar gösteriyorum. WordPress'te birinci yöntem bu şekilde. Gelelim başlangıca. Bakın eklentilerimizde ne var? Klasik düzenleyici kullanıyorsanız bu yazı şu şekilde gelecekti. İlgili sayfaya linklendirme yaptığımızda şöyle diyeyim. Sadece yeni sekmede aç özelliği gelecek. Ama nofollow ekleme olmayacaktı. Peki bunu nasıl yapabiliyorduk klasik editörde? Şu şekilde. Bakın burada rel diye bir özelliğimiz var. Buraya No, bakın rel bir tane de nofollow özelliği koyuyoruz. Şu ne demek? Güvenlik açısından nofollow'dan sonra çıkmış bir özellik. İki tane farklı özellik koyabiliyoruz. Güncelle dediğimizde artık bu linkimize ne vermiş oluyor? Nofollow özelliği. Ya da üçüncü bir yöntemi söyleyeyim sizlere. Şurada bakın WP External Links diye eklentiler mevcut. Ücretsizi de var. Ücretli ıvır zıvırları da var. Şuradan nofollow yazarsanız ne oluyor? Bunlar geliyor. Pek çok farklı versiyonu var. Hangisini tercih edersiniz? Peki burada ne diyor? Bakın ayarlarda beni satın al falan. Burada bakın linklere ne veriyorsunuz diyor. İşte no external, sponsored, no referrer. Bakın burada no follow var. Yani pek çok özellik var. Sponsored no follow da verebilirsiniz. Yani ücretli bir bağlantı almışsanız, başka bir web sitesinin reklamını yapıyorsanız o zaman sponsored ve no follow derseniz arama motorları bu reklam yapılan bir sitenin bağlantısıdır der. Bu sefer daha farklı algılar. Yani çok fazla özellik var ama temelde no follow ve do follow kullanılmalı. Ha gelelim do follow nedir? Do follow'da no follow vermediğimiz bütün linkler do follow olur. Yani sayfa otoritemizin gücünü başka bir web sitesine arama motorları aktarabilir. Buradaki bağlantıyı takip edebilir. Şuradaki bağlantıları takip edebilir.